Matte kaplama, ışık yansıtmaz. Gece akarız, kimse bizi durduramaz. Siyah vizyon, camlar karartma. Yolda iz bırakır bu matte kaplama.
Matte kaplama, ışık yansıtmaz. Gece akarız, kimse bizi durduramaz. Siyah vizyon, camlar karartma. Yolda iz bırakır bu matte kaplama. Matte kaplama, sessiz ama sert. Gözler üstümüzde, stilimiz net. Asfalt tanır bizi, ritim patlama. Bu hayat film gibi, matte kaplama. Ah.
Anahtar cebimde, motor soğuk ama hazır. Gazı kökleyince şehir oluyor ağır. Parlak, sevmem gösteriş, bana uzak. Matte duruş, karanlıkta tuzak. Jantlar siyah, farlar bakar kinli. Her adım planlı, hamleler bilinçli. Arka koltuk sessiz, hayaller gürültü. Sokak okulu mezunu, diploma dürüstlük.
Matte kaplama, ışık yansıtmaz. Gece akarız, kimse bizi durduramaz. Siyah vizyon, camlar karartma. Yolda iz bırakır bu matte kaplama.
Logolar küçük ama hikaye büyük. Geçmişim çamur, geleceğim lüks. Konuşmaz fazla, stilim bağırır. Matte kaplama, sokakta saygı alır.
Rekabet bol, aynalar düşman. Her viraj sınav, her gün duman. Gri tonlar içinde net hedef.
Parlamaz ama parlar içimdeki nefes. Işıklar üstümde, ben gölgede. Gerçekler serttir, kaplama değil bedende. Parlak yalanlar bana göre değil. Matte hayat filtresiz vere. Matte hayat filtresiz ve
Matte kaplama, ışık yansıtmaz. Gece akarız, kimse bizi durduramaz. Siyah vizyon, camlar karartma. Yolda iz bırakır bu matte kaplama. Matte kaplama, ışık yansıtmaz. Gece akarız, kimse bizi durduramaz. Siyah vizyon, camlar karartma. Yolda iz bırakır bu matte kaplama.
Motor susar, sokak hala sıcak. Stil konuşur, sözlere gerek kalmaz. Parlamaz dışım ama içim patlama. Bu benim imzam, matte kaplama.